Kimse ben hacca gideceğim ama tutamam dediği zaman onun cenaze namazı kılınmaz. Ben hacca gideceğim ama tutamam diyor. Yani hac farizasını inkar ediyor. Allah'ın o emrini kabul etmem diyor. E Allah Kur'an-ı Kerim yetmiş yedi bin dokuz yüz otuz dört kelimenin yalnız bir kelimesini inkar etsin, yine o adam cenaze namazı kılınmaz ve Müslüman mezarlığına da konmaz. Gideceğim ben hacca diyor, fakat tutamıyorum diyor. Bazı ırak içiyormuş da zehir olasıca. Bazı ki böyleymiş. Bu gibi, bu gibi sözler pek doğru şey değil. Bakın hac farizası Allah'ın en mühim emirlerinden birisidir. Emirler çünkü oraya ne kadar dünyanın dört bir bucağından gelen birçok Allah yolcularıyla beraber ülfet ettin veya etmedin, onların girmiş olduğu sevaba dahi sen dahil oluyorsun. Ama senin girmiş olduğun sevaba da onlar dahil oluyor. Çünkü haccı mebrur bu.
Şapkanı giy.
Camide anlattım biraz.
Şapkanı giy.
Haccı